Merhabalar herkese. Daha önceki videomuzda genel olarak eticaret süreçlerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise SAP Commerce Cloud içindeki bu eticaret süreçlerini destekleyen modüllerden bahsediyor olacağız. Öncelikle ana sayfamızdan başlayalım. Ana sayfamız en önemli içeriklerimizin olduğu ilk sayfa, müşteriyi karşılayan sayfa. Bu da ne demek? Burada birçok görselimiz var, videomuz var, ürün listelerimiz var, koleksiyonlarımız var. Bunların hepsinin yönetildiği bir içerik yönetim panelimiz var. Bunun adı Smart Edit. SAP Commerce Cloud içinde artık yeni versiyonlarda Smart Edit perspektifi geliyor. Bunun içinde siz istediğiniz gibi ana sayfanızı görüntüleyebilip değişiklikleri yapıp anlık ön izlemelerle bu değişikliklerinizi görüntüleyip yayına alabiliyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Daha sonra ürün listeleme ve arama sonuç sayfaları demiştik. Aslında bu arama sonuç sayfaları, ürünleri listeli toplu bir şekilde getirmek çok önemli fonksiyonlarından bir tanesi SAP Commerce Cloud'un. Burada Solr altyapısıyla çalışılıyor. Burada teknik videolarda tabii ki daha detaylarına girilecek. Ben burada sadece şundan bahsetmek istiyorum. Bu ürünlerin bazı bilgileri seçilerek Solr yapısına önceden indeksleniyor ve bu sayede hızlı bir şekilde sizin yazdığınız ve aradığınız şeylere hızlı sonuçlar gelmesi sağlanıyor. Buradaki konfigürasyonlar gerçekten çok kritik ve uzmanlık gerektiren konfigürasyonlar. Daha sonra ne dedik? Ürün detay ve sepet sayfaları, promosyonlar, detay bilgiler. Burada ürün üstünde tabii ki detay bilgilerimiz tutuluyor. SAP Commerce Cloud'un zaten bir back office, bir yönetim paneli var. Bu yönetim paneli üstünde bütün bilgilere kolaylıkla erişebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz. SAP Commerce Cloud'u satın aldığınızda aslında bütün bu özelliklerle beraber geliyor. Fakat şöyle kullanımlar da olabiliyor. Ürün kokpiti dediğimiz Product Cockpit, PCM kısmı ayrıca da kullanılabiliyor müşteriler tarafından. Burada sadece ürünlerinizle ilgili bütün bilgileri topluyorsunuz. Ürünlerinizi farklı kataloglar için zenginleştirebiliyorsunuz. Bu sayede e-ticaretiniz farklı bir ürün üzerinde olsa bile sadece ürün bilgilerinizi PCM üzerinde, SAP Commerce Cloud PCM üzerinde konumlandırarak çalıştığınız diğer farklı firmalara, bunlar e-ticaret siteleri olabilir, farklı yazılım sistemleri olabilir, farklı çalıştığınız kardeş markalarınız olabilir. Bütün bu sistemlere bilgilerinizi PCM üzerinden tekil tek bir yerden farklı kanallara dağıtmış oluyorsunuz. Burada tabii ki ürünle ilgili bilgiler bazı sistemlerde backend sistemleri dediğimiz ERP sistemlerinden de gelebilir. Bazılarını direkt SAP Commerce Cloud üzerinde tek tek ya da toplu bir şekilde de güncelleyebiliyoruz. Bu bilgileri buradan aldıktan sonra aslında dahil olduğu, ürünlerin dahil olduğu promosyonları görmek istiyoruz. Bu da aslında yine eticaret yazılım platformları için En önemli modüllerden bir tanesi promosyon modülü. SAP Commerce Cloud bu açıdan da gerçekten çok güçlü bir ürün. Size her çeşit promosyonu, kampanyayı veya kupon tanımlanmasını imkan veren bir back office ekranı var. Buradan istediğiniz özellikleri seçerek bunlara hangi aksiyonların alınmasını da belirleyerek promosyonlarınızı çok hızlı bir şekilde oluşturup hızlıca yayına alabiliyorsunuz. Bunu da geçtikten sonra checkout tarafı dedik. Checkout tarafında da aslında birçok entegrasyon var. Bizim adreslerimizi girdikten sonra ne demiştik? Kargolarımızı seçiyoruz. Kargolu her kargo için kargo entegrasyonlarımızı yapıyoruz. Kargodan sonra ödeme kısmı var. Farklı ödeme seçeneklerimiz, ödeme yöntemlerimiz için farklı entegrasyonlar yapıyoruz. Checkout sayfası da aslında hızımızın da hızlı olmamız gereken en önemli sayfalardan bir tanesi. Burada çünkü son aşamaya kadar getirmişiz. Müşterilerimizi buradaki bir yavaşlık veya buradaki bir hata nedeniyle kaybetmek istemeyiz. Bütün bunlarla beraber aslında müşterilerimizin hissetmediği, son müşterilerimizin hissetmediği arka tarafta olan bazı farklı özellikler de var. Bunlar nedir? En önemlilerinden bir tanesi KVKK yönetimi. Sizin hem üye olurken hem de siparişinizi oluştururken onay verdiğiniz bütün sözleşmeler için arkada bir yönetim yapılıyor ve bunların hepsini back office'teki yönetim panellerinden görüp takip edebiliyorsunuz. Ve ileriki aşamalarda gerek olduğu zamanlarda bunları da raporlayabiliyorsunuz. Bunların haricinde SAP Commerce Cloud'un bir de çağrı merkezi için tasarladığı bir perspektifi de var. Bu perspektifle girdiğimiz zaman da aslında bir çağrı merkezi kullanıcısının ihtiyacı olan bütün bilgileri görebiliyorsunuz. Bunlar nedir? Özetle müşteri sizi aradığınız zaman daha önce verdiğiniz siparişler, güncel siparişinizin durumu, ödeme bilgileri gibi geçmişinize ait bütün bilgileri de buradan görüp aslında müşterileri yönlendirme amaçlı bilgi paylaşımı da yapabiliyorlar. Bunlarla birlikte aslında SAP Commerce Cloud'un platform olarak sağladığı bazı özellikler var. Bunlar nedir? Çoklu para birimi, çoklu dil, çoklu site özelliklerini destekliyor olması. Bu gerçekten en önemli özelliklerinden bir tanesi. Neden? Bir marka olduğunuzu düşünün ve siz farklı farklı ülkelere hızlıca eticaret operasyonunuzu genişletmek istiyorsunuz. Bu özellikler eğer kullandığınız eticaret platformunda olmazsa her ülke için, her yeni web sitesi için sıfırdan bir web sitesi inşa etmeniz gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Ama SAP Commerce Cloud çoklu yönetimi desteklediği için burada ne yapıyorsunuz? Benim zaten ürünlerim hazır, bütün bilgilerim içeride, fiyatlarım var, nasıl yöneteceğimi biliyorum, entegrasyonlarım yapılmış. Sadece gireceğim ülke için farklı para birimlerinde farklı fiyatlar giriyorum. Çoklu dil nedir? İçeriklerimi, burada Türkçe hazırladığım içerikleri İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Almanca neyse hangi ülkeye giriyorsam o dilde çokluyorum gibi farklı farklı özellikleri çoklayarak aslında hızlı bir şekilde o pazara girmenize olanak sağlıyor.
Ve tabii ki genişlemenizi, farklı ülkelere eticaret operasyonunuzu genişletmenize fırsat veriyor. Bu gerçekten en güçlü olduğu özelliklerden bir tanesi. Günümüz koşullarında önem kazanan bir diğer özellik ise Omni-channel yönetim. Bu ne demektir? Artık müşteriler e-ticarette, internette, mağazada aynı deneyimi yaşamak istiyorlar. Bunun için de yazılım altyapısı, IT altyapısı çok önemli. Bugüne kadar mağaza operasyonları, mağazada kullanılan yazılımlar farklı, e-ticaret için, ön yüzde web sitesi için kullanılan yazılımlar hep ayrıydı. Dolayısıyla iki farklı deneyim görüyordu müşteri. Bunlar artık tekilleşiyor. Bu da yine SAP Commerce Cloud'un getirdiği güçlü yanlardan bir tanesi. SAP'nin ürün ailesi içinde olan farklı ürünlerle birlikte güçlerini birleştirerek pürüzsüz bir omnichannel deneyimi yaşatmanıza olanak sağlıyor. Bir adım geriye gidip omnichannel'ın ne olduğundan bahsetmek gerekirse, örneğin düşünün, mağazadan alışveriş yaptığınız siparişleriniz var ama eticaret sitesini açtığınız zaman o siparişlerinizi görmüyorsunuz. Aslında onlar da sizin siparişiniz. Bunları da burada görmek isteyebilirsiniz ve eticaret üzerinden bir iade süreci başlatmak isteyebilirsiniz. Ya da tam tersi e-ticaretten oluşturduğunuz siparişleri mağazaya gidip mağazadan iade etmek isteyebilirsiniz. Aslında sizin için, bir müşteri için bu siparişi nereden başlattığınız veya nereden sonlandırdığınızın bir önemi olmaması ve hepsinin pürüzsüz bir şekilde tek bir operasyonla yönetilmesi gerekiyor. Bunun için de SAP Commerce Cloud çok güçlü bir altyapıyla SAP ailesinin içindeki diğer yan ürünlerle birlikte güçlerini de birleştirerek gerçekten pürüzsüz bir deneyim sağlıyor. Bu videomuzda SAP Commerce Cloud içinde gelen özelliklerle eticaret süreçlerini nasıl yönetebileceğimizden bahsettik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerin de merak ettiğiniz farklı konular varsa yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.